Her sabah uyanıyoruz, gözümüzü açıyoruz ve hiç tanımadığımız birileri için hayrına, maaşsız, sigortasız, bedavaya çalışıyoruz ve bunu gönüllü olarak yapıyoruz. Bi'deBöyleDüşün kanalındasınız. Bugün kapitalizmin en sinsi versiyonu olan katılımcı kapitalizmi konuşacağız. Sevkan Sulak da bizimle.
Merhabalar. Az önceki tanımınız beni derinden etkiledi.
<laughs> Çünkü yaşıyorsun bunu, değil mi?
Kesinlikle.
Sadece bugün biraz daha aydınlanma yaşayacağız. Hazır mısın nasıl sömürüldüğünü bir kere daha öğrenmeye Sevkancığım?
Yani bilmeyen adam mutlu oluyor derler ya, cahil.
Hı.
Sonra farkında olup artık öyle olmamayı tercih ettim bugün buraya gelerek.
<laughs> Şu videoya ne anlam yükledin? <laughs> Şimdi klasik kapitalizm tanımını üstünden geçelim bir.
<laughs>
Klasik kapitalizmde ne oluyor? İşçi çalışıyor sabahtan akşama kadar, patron da onun emeğini sömürüyor, değil mi? Fakat ne oldu? Bir noktada işçiler artık yeter dedi. İsyan ettiler ve işte sendikalar kurdular. Bazı haklar kazandılar. İşte fazla mesaidir, işte sağlık sigortasıdır, mesai saatlerinin düzenlenmesidir falan. Ama patronlar dedi ki ne oluyor ya dedi, biz bu hakları verdik ama dedi bizim karlarımız azaldı. İşler bizim istediğimiz gitmiyor dediler ve şöyle bir fikir geldi akıllarına. Biz bunları bedavaya çalıştıralım, 5 kuruş para da vermeyelim. Ve dediklerini de yaptılar. İşte bu sistemin adı katılımcı kapitalizm. Nasıl?
Hangi işçi ya bunu bedava çalışan?
<laughs> Sen, ben, hepimiz.
Nasıl?
Kim olursan ol, bugün artık bedavaya çalışıyoruz. İşte bunu bugün açıklıyorum Sevkancığım. <laughs> Bir kere önce isminden başlayalım. İsmi çok güzel, böyle STK gibi katılımcı kapitalizm. Demokratik sound'u var. Şimdi iki kelimeden oluşuyor. Katılımcı kapitalizm. Katılımcı kısmı şu: sen iş sürecinde görev alıyorsun. Yani süreçte katılımcısın. Kapitalizm kısmı da şu: bu iş gücünde görev aldığın için şirketler karlarını yükseltiyor, maliyetleri azalıyor ve sen hiç para almıyorsun bunun karşılığında. Kapitalizm kısmı da bu. İşte bu ikisinin bir araya gelmesiyle katılımcı kapitalizm oluyor.
Peki haberim var mı benim?
Yok, hatta gönüllü olarak çalışıyorsun.
Nasıl oluyor ya bu?
İşte bunu anlatmakla olmaz. O yüzden <laughs> Oh, hem de nasıl?
İşverenin haberi var mı?
Zaten sistemi başında olduğu için onlar yönlendirmiş bu sistemi. Şimdi anlatıyorum, örneklerle anlatalım o zaman. Markete gidiyorsun Sevkancığım. Alışverişini yapıyorsun, kasaya gidiyorsun. Aa, bir bakıyorsun süpermarketlerde iki tane kasa anca açık, değil mi? Ne yapıyorlar? Seni kiosklara yönlendiriyorlar. Sen ürünlerini alıyorsun, tek tek okutuyorsun onları, geçiriyorsun, poşetliyorsun. Sonra ödemeni yapıyorsun, fişini alıyorsun. Hatta ne kadar akıllıyım, ne kadar pratiğim diyorsun. İşini kendin hallediyorsun orada. Değil mi? Şimdi ne oldu? Normalde bu işi bir kasiyer yapıyordu, değil mi? Şirket daha az kasiyer çalıştırarak giderlerini azalttı. Dedi ki normalde senin olayın ne? Sen müşterisin, değil mi? Artık müşteri değilsin dedi. Seni de işçiye dönüştürdü. Seni bedavadan orada kasiyer gibi çalıştırdı. Sen burada iş yükünün bir kısmını üstüne aldığın için herhangi bir indirim aldın mı?
Geçen ürünlerden? Almadın. Bir ödeme aldın mı? Almadın. Yani sen bedavaya çalıştın. Şirketse karlarını yükseltti. Kasiyer maliyetinden kurtuldu. İşte katılımcı kapitalizm bu.
Çok mantıklı ama zamandan kazanırım diye düşünürüm. O da kazanmıyorsun ki zaten.
Güzel bir şey dedin. Zaten her işin bir kılıfı var ya. Katılımcı kapitalizmde de bak bundan sonra konuşacağımız her örnekte göreceksin. Sana o kılıfı ya hız diye kilitliyorlar olayı, ya şey diye daha pratik diye kilitliyorlar, ya bir deneyim gibi kilitliyorlar. Sen de bu yüzden gönüllü oluyorsun zaten.
Ben de iyi yemişim. Hemen dedim ki zamandan yedim ben.
Ama neleri yiyoruz ki?
Sistem kurbanıyım. Şu an anladım.
<laughs> Geçelim bir başka örneğe. Mesela fast food restoranına gidiyorsun. Burada artık iş her şeyle senle. Önce siparişi vereceksin ya. Ne yapıyorsun?
Ekrandan.
Evet, ekrandan seçiyorsun. Sosuna kadar kendin seçiyorsun. Sonra numaran yanınca gidiyorsun, tepsini alıyorsun. Masaya geçiyorsun. Yani bir garson yok. Şirket garsona ihtiyaç duymuyor. Çünkü restoran zaten seni bedavaya garson olarak çalıştırıyor. Neyse, karnını doyurdun. Tepsini yine kendin bırakıyorsun değil mi oraya? Neden? Adam temizlik işçisi çalıştıracaktı orada ama sen bedavaya zaten temizlik işçisinin görevini yapıyorsun. Dolayısıyla yine bedavaya çalıştın. Hatta bazı restoranlarda diyorlar ki yemeğini de kendin yap arkadaşım. <laughs> Ocağa getiriyorlar önüne, değil mi? Etleri koyuyorlar, sen kendin pişiriyorsun. Bunu da işte deneyim.
Hatta o da aktivite.
Aa işte aktivite.
Hadi kendin pişir kendin ye gidelim.
Ya bu da deneyim diye kılıflıyorlar. Diğerini hız diye kılıfladı. Ama kim çalışmıyor? Kasiyer çalışmıyor, garson çalışmıyor.
<laughs> Bu arada o kendin pişir kendin ye daha pahalı.
<laughs> Bir de evet daha fazla da ödüyorsun.
Sana aktivite yaptırdığını düşündürttüğü için.
Ya insanın zaaflarını kullanıyorlar işte. Neyse, devam edeyim mi örneklerden? Çok güzel örnekler var ve hepsi hayatımızın içinde zaten.
Olur, evet.
Mesela eskiden mobilya almaya ne yapardık? Giderdik esnafa, mobilyamızı seçerdik. Adam gelirdi eve, kurardı mobilyanı senin. Bir sıkıntı oldu mu arardın. Yani bir hizmet alırdın. Şimdi gidiyorsun Ikea'ya, bak dolabı beğendin, depoya iniyorsun, dolabı seçiyorsun, arabaya yüklüyorsun, nakliyesini yapıyorsun. Eve gelip marangoz gibi işte alyan bilmem ne tornavida alıyorsun, dolabı kendin kuruyorsun. Ne oluyor işte, deneyim diye sana pazarlıyorlar. Halbuki sen bu süreçte bedavadan nakliye yaptın, bedavadan marangozluk yaptın değil mi? Adamın karı yükseldi. Ayrıca ne oldu? Sorumluluk da risk de senin üstüne kaldı. Yani normalde nakliyede bir sıkıntı çıksa o sorumlu olacaktı. Şimdi vay efendim arabaya yanlış yerleştirdim, burası zedelendi diyorsun.
Biz geçen böyle bir şey yaşadık.
Ne yaşadın?
Arkadaşım taşınıyor. Daha 10 gün oluyor. İşte nakliye firması 5000 liraya taşıyacakmış. Demiş ki siz de yardım ederseniz 3000 lira. Biz 2000 liralık biz 2000 liralık pasif bir gelire çalıştık.
Yardım ne kadar yardım? <laughs>
Vallahi çalıştık. Vallahi değmez bu arada. Öldüm ya.
Ama bak adam en azından sana karşılığında bir indirim yapmış.
Çünkü o da kapitalizm mağduru. İşçi adam.
Evet ve bak bir karşılık almışsın, hani eksi 2000 var ya orada.
Evet.
Ama burada yok. Burada hem çalışıyorsun bedavaya hem herhangi bir indirim almıyorsun.
Adam bana şey deseydi, kardeşim spor salonuna gideceğine <laughs> gel gel sen de bunu kaldır.
Ne kötü bir örnek ya.
Ama ne diyeyim ya.
Aynen.
Zamanla mı <laughs> kazandırıyor?
Berbat yani. <laughs>
Ama bak bu noktada pasif gelir ya şey yapamıyorsun. Deneyim haline getiremiyorsun.
Evet ama hiç bak adamı, esnafı tanıdığın için yüz yüze bakıyorsun ya, indirim istiyorsun.
Denedim. Ama esnafın da işte deneyimletecek bir şeyi yok.
Diğerinin var sanki, sen bir tane kioskla işini çözüyorsun.
Var ama dijital ekran.
Hı.
Güzel kasiyer gibi hissediyorsun. Onu çekiyorsun. Kendi kredi karttan giriyorsun.
Ay senin durumun daha kötü Sevkan. Bir de şu sömürüden bir haz almaya başlamışsın.
Ama haz almaya çalışıyorum. <laughs> Ya ben gidip Migros'ta ya beni sömürüyorsunuz ya mı diyeyim.
<laughs> Ay deme ama düşün bunu. Anladın mı? Farkında ol. Aydınlanmayı yaşayalım.
Ama bu beni orada mutsuz edecek bu durum.
Ne yapacağız? Mutsuz olacağız diye her şeyi de görmezden mi geleceğiz?
İşte ben bak mesela hiç aklımda yoktu. Şu an çok sinirliyim.
<laughs>
Ama nakliyeciye de sinirliyim. Deneyim sunamadığı için.
Ama 2000 lira indirim yapmış adam.
Evet.
Hala bir bak denge var orada, alışveriş dengesi. Neyse devam ediyorum. Havaalanlarına gidelim. Artık havalimanında hiçbir şekilde göremiyorsun değil mi? Kontuar açılmıyor bile. Kendin bagajını alıyorsun, etiketini kendin yapıştırıyorsun, kendin yüklüyorsun o şeye, banta falan. Hatta şöyle daha dikkatli yapıyorsun çünkü bütün sorumluluk sende. Yani sen bagajını yanlış etiket yapıştırsan oraya senin hatan olacak. Dolayısıyla firma için baktığında daha az insan çalıştırıyor. Giderlerini azalttı. Bedavadan sen yer hostesliği yapıyorsun orada. Bedavadan çalışıyorsun. Ayrıca risk senin üstünde. Bir hata varsa sorumluluk sana kilitleniyor. Dolayısıyla yani tamamen şirketlerin işine yarayan bir sistem.
Şirketler için müthiş ya. Şirket için muhteşem.
Tabii canım, bedavaya çalıştırıyor seni. Risklerini azaltıyor. Maliyetini azaltıyor.
Bir de yıl geçtikçe bize binen yük artıyor. Artmaması lazım. Düşmesi lazım değil mi?
Evet ama burada aslında çok güzel bir sistem kurmuşlar. Bu sistemin kilit kavramı da ne biliyor musun? Gönüllülük. Biz bu işleri herhangi bir zorlama olmadan gönüllülük esasıyla devralıyoruz. Yani
E zaten ben gönüllü olduğumu kanıtladım bence. <laughs> Yani ben haz bir almaya çalışırım yani.
<laughs> haz bile alıyorsun, bir üst seviyeye geçmişsin. <laughs> Mesela artık büyük giyim mağazalarında, özellikle kadın giyim mağazalarında böyle mağazadaki satış görevlisi çok az. Koca Zara'ya giriyorsun, iki kişi anca var yok. O kadar çözdük ki sistemi. Hepimiz aplikasyon yüklüyoruz. Ürünlerin barkodunu taratıyoruz. Bu ürün depoda var ya da yok kendimiz çözüyoruz değil mi artık? Peki bu sistem asıl nerede hayatımıza girdi biliyor musun? İlk bankalarla. Şimdi bankaya artık böyle bir işlem yapmak için vezneye gitmiyorsun değil mi? Çünkü veznedar sayısı çok az. Gerçekten bankada yapmak istesen işini fiş alıyorsun, yarım saat bekliyorsun. O yüzden hayatımıza online bankacılık olarak girdi mesela. Kendin kredi başvurusunda bulunuyorsun, havale yapıyorsun, her işini kendin yapıyorsun. Banka ne yapıyor? Daha az veznedar çalıştırıyor. İş yükünü sana atıyor. Bir de yanlış bir şey yaparsan sorumluluk da sana ait. Veznedarın suçu yok.
Bir de işlem ücreti alıyor.
<laughs> Onu zaten yapıyor. Hani indirim, hani her şeyi ben yaptım, ne oldu?
Ama ben bunda mesela inanılmaz bir gönüllüyüm.
Neden?
Çünkü yani hemen her şeyi halledebiliyorsun.
Bankada da hemen her şeyi halledebilirdin.
Ama gitmeye var. Şimdi mesela ben evde uyandım mesela. Geçen hafta, 2 hafta önce kar yağıyor. Ben mesela bir yere para transferi yapacağım. Oturuyorum sıcak klimanın o şey kaloriferin yanında.
Evet.
Hemen tak vın transfer. Bir mutlu oluyorum.
Ben de yani teknolojim çok büyük bir nimet ama şu anda aslında bizim dezavantajımıza kullanılan kısmı göstermek istiyorum. Yoksa teknoloji tartışılmaz. Şimdi aklına şu soru geliyor mu? Neden kimse çalıp çırpmıyor, bir hata yapmıyor? Mesela özellikle Avrupa'da koca mağazaya giriyorsun, kimse yok. İstediğini alıyorsun, gidiyorsun, kasada okutuyorsun, fişini alıyorsun, çıkıyorsun. Herhangi bir güvenlik yok. Bazen bomboş mağazaya giriyorsun. Normalde bir yeri boş bıraksan 5 dakika sonra kötü niyetli birisi girer, içeriği bir talan eder, değil mi? Ama bu olmuyor. İşte bunun cevabı da aslında gözetim kapitalizmi. Gözetim kapitalizmi deyince aklına hemen böyle şey geliyor, değil mi? Büyük birader seni izliyor gibi bir şey geliyor.
Evet.
Totaliter rejim gibi bir şey. Ama aslında bize zaten izlendiğimiz şey yapılıyor gittiğimiz her yerde. İmajı çiziliyor. Kamera olsun olmasın ya da o kameranın başına biri izliyor olsun olmasın, biz gözetildiğimizi düşünerek çok daha dikkat ediyoruz ve bir yanlış bir şey yaptığımız takdirde sorumluluk bize ait olacağı için riski minimize etmeye gayret ediyoruz. Foucault'un aslında bunu anlatmak için kullandığı bir kavram var. Panoptikon. Duymuş muydun bunu? Çok kullanılır.
Yok.
Panoptikon bir hapishane modeli aslında. Tasarlanmış bir hapishane. Şöyle bir tane gözetim kulesi var. Bu kulenin etrafında da işte dairesel şeyler var, hücreler var. Bu hücrelerdeki insanlar kulede bir gardiyan olup olmadığını bilmiyorlar ama gardiyan olma olasılığı da var ya. Dolayısıyla her an gardiyan varmış gibi hareket ediyorlar. Aslında biz bu panoptikon modeliyle katılımcı kapitalizm tuzağına düşüyoruz. Yani her an gözlendiğimizi düşündüğümüz için hata yapmıyoruz. Bu mesela panoptikon modeli dijitalde de aşırı işleyen bir şey. Mesela bir tweet atıyorsun, değil mi? Totaliter rejimin gelip seni yakalamasına gerek yok. İnsanlar zaten birbirlerini gözetliyorlar. Birbirlerini ihbar ediyorlar. Bak o bunu dedi, bak o bunu yaptı diye. Totaliter rejimin yapması gereken tek şey o ihbarları alıp değerlendirmek, işini geleni işte gözaltına almak, işine gelmeyeni de görmezlikten gelmek. Bu kadar basit aslında. Biz sisteme çalışıyoruz. Bedavaya çalışıyoruz. Yani o ajanlığı bile bedava yapıyorlar. O zaman sosyal medya kısmına geçelim. Biz aslında bu katılımcı kapitalizme en çok sosyal medyada hizmet ediyoruz. Yani evde televizyon izlerken, telefona her baktığımızda, sosyal medyaya her girdiğimizde aslında bedavadan çalışıyoruz. Bunu da anlatayım sana istersen. Alvin Toffler bir kelime bulmuş, prosumer diye. Prosumer ne demek? Hem üretici hem tüketici.
Biz sosyal medyada aslında hepimiz hem üretici hem tüketiciyiz. Şöyle, üretici kısmında hepimiz içerik hazırlıyoruz değil mi? Ve karşılığın olmadan, yani bedavaya içerik hazırlıyoruz. Bu içerikleri çok iyi hazırlamak için herkes telefonunu en iyisini almaya çalışıyor. Herkes en iyi kamerayla çekim yapmaya çalışıyor. Sonra bu içerikleri kurguluyoruz, işte uğraşıyoruz, filtreliyoruz, her şeyi yapıyoruz ve sosyal medyaya yüklüyoruz ki sosyal medyada etkileşim alsın ki yüklediğimiz platform daha çok trafik alsın ve daha çok reklam satsın. Kim kazanıyor?
Sosyal medya.
Aynen. Mark Zuckerberg kazanıyor. Biz ne alıyoruz?
Hiçbir şey.
Babayı alıyoruz. Yani hiçbir şey almıyoruz değil mi? O yüzden.
Bu sefer zamanımızı da alıyor.
Aynen. Biz zihnimizi kullanıyor, emeğimizi kullanıyor ve bizi bedavaya çalıştırıyor.
Ya bizi yok ediyor her türlü.
İşte katılımcı kapitalizm aslında yani sadece böyle markette şurada burada değil, sosyal medyada kendini çok yoğun gösteriyor. Antonio Gramsci buna rıza üretimi diyor. Yani biz rızamızla bu üretimi yapıyoruz. Kimse beynimize silah tutmuyor. Çalışın sosyal medyaya içerik üretin diye. Biz yapıyoruz bunu. Mesela şeyi düşün, Wikipedia'ya hepimiz gönüllü olarak editoryal katkıda bulunuyoruz değil mi?
Tabii.
Çalışıyoruz, Wikipedia kazanıyor. İşte Ekşi Sözlüğe giriyoruz, yazıyoruz, çalışıyoruz onun için. Google Maps'e giriyoruz, sürekli işte gideceğin yere şöyle şu otobüs durağını seç falan diyoruz. Aslında Google'ın yapay zekasını eğitiyoruz bedavadan. Onun gelişmesini sağlıyoruz, çalışıyoruz onun için. O kadar çok platform var ki Yelp var. Restoranlara gidiyoruz, işte yorumlar yapıyoruz. Biz aslında platforma hizmet ediyoruz ama karşılığında hiçbir şey almıyoruz.
Ben rahat, ama rızam var benim.
Ya.
Mesela tam böyle bunu alacağım sosyal medyaya. İki tane hanımefendi görüyorum. Üf, diyorum. İyi ki sosyal medya var.
Çünkü eğleniyorsun değil mi? Keyif alıyorsun.
Ya da mesela birini görüyorsun okulda. Onu bulabiliyorsun. Çok iyi. Bunu 80'lerde 90'larda kafayı yersin.
İşte iyi.
Taksim'e gittin okul çıkışı.
Hı hı.
Çok güzel bir kız gördün. Numarası yok. Instagram'ı hiçbir şey yok. Bir de onu görme şansın neredeyse sıfır. Ama şimdi öyle değil. Görüyorum mesela. Gidiyorum, merhaba hanımefendi, çok güzelsiniz.
Yani sosyal medya olmasa o kızla tanışamayacak mıydın?
Tanışacağım, ne diyeyim?
Yine aynı şeyleri söyleyeceksin.
Ya şimdi kıza derim ki yarın saat 2'de işte Taksim Kızılkayalar'ın önünde buluşalım. Taksim işte bilmem Taksim Oteli'nin önünde buluşalım.
Hı hı.
88 yılındayız.
Ama sen teknolojinin olmadığı bir şeye atıf yapıyorsun. Yani aynı teknolojik şartlar olsaydı sistem yine aynı. Yine tanışıp yine gönlünü kazanıyorsun.
Hayır. Yine doğru. Ama ben diyorum ki sosyal medyanın avantajları var.
Avantajları var. Var, olmaz olur mu? Çok önemli bir şey. Ama biz burada sadece nasıl sömürüldüğümüzü anlatıyorum şu ana kadar.
Ha buradaki katılımcılar da bizi sömürsünler diyebiliriz.
<laughs> Onlar bizi sömürebilir diyorsun.
Evet, bu noktada.
Şöyle olabilir, dağıtım daha dengeli olabilir. Yani biz mesela sosyal medya üzerinden para kazandığımızda bile aslında gelir sahibinden kazanmıyoruz. Yine birbirimizden kazanıyoruz. Sen bana reklam veriyorsun, ben sana reklam veriyorum.
Evet.
O gelirin %90'ını alıyorsa %10'unu dağıtıyor belki. Bunun daha adaletli bir şeyi olabilir ama Biz o kadar rıza gösteriyoruz ki hani bunu talep bile etmiyoruz. Bir şey var, bir düşünür var Fransız, La Boétie diye. Bunun Gönüllü Kulluk Üzerine Söylev diye bir tane kitabı var. Orada aslında gönüllü kulluktan bahsediyor. Biz kula kulluk yapıyoruz gönüllü olarak katılımcı kapitalizm yüzünden. Kulluk yapmıyor muyuz ya sisteme?
Doğru.
Gönüllü olarak rıza gösterip herhangi bir zorlama olmadan içerik üretiyoruz, uğraşıyoruz, kurguluyoruz, montajını yapıyoruz. En iyi içeriği üretmek için birbirimizle bir yarış halindeyiz ve tamamen işte bu sosyal medya platformları ya da dijitaldeki şirketler kazansın diye. Ama bedava verdiğimiz emeğin herhangi bir karşılığı yok. Katılımcı kapitalizm tam olarak bu işte.
Bunun bir çözümü var mı?
Var. Zihniyeti değiştirmek her şeyde olduğu gibi. Şuraya değinmemiz lazım. Biz şu ana kadar sadece otomasyonun sermayenin işine nasıl geldiğini anlattık. Ama aslında teknoloji dediğimiz şey büyük bir nimet. Teknoloji insan hayatını kolaylaştırıyor. Teknoloji hataları sıfıra indirgiyor. Teknoloji insanın üzerindeki ağır iş yükünü alıyor. İnsana daha değerli işler yapma olasılığı sağlıyor. Ama yeter ki teknolojiyi doğru bir amaçla kullanalım, insanlık için kullanalım. Diğer türlü bu otomasyon dediğin şey eğer sadece sermayenin haklarını gözetecek şekilde bir sistem içerisinde bize verilirse bu sadece kar maksimizasyonunu arttırmaya yarar. Teknoloji bunun için ilerlemiyor. Teknoloji insana daha iyi şartlar sağlamak için var ama bu zihniyetle sadece sermayenin daha karlı olmasına sebep oluyor. Optimizasyon yerine dengeyi sermayeye çeken bir sistem var önümüzde. Anlatabildim mi?
Evet evet, çok iyi anladım.
Biraz zor anlattım galiba.
Hayır hayır.
Dolayısıyla yani buradaki sistemin farkına varırsak bir aydınlanma yaşarız ve teknolojinin nimetlerinden toplumlar olarak, insanlık olarak faydalanırız. Diğer türlü denge sürekli sermayenin lehine kayacak ve bir noktadan sonra zaten hiçbir hak da talep edemeyeceğiz. Yani bir de buradaki esas mesele ne biliyor musun? Otomasyon aslında bu sömürü maksadıyla girmedi hayatımıza. Nasıl atomu da bomba yapalım diye parçalamadık ama sonunda atomdan bomba yaptık ya parçalayıp. Yani bu otomasyon da farklı şeylere kayabilir. O yüzden farkında olmamız lazım. Bu aydınlanmayı yaşamamız lazım.
Bu aydınlanmayı zor. Vallahi çok zor.
<laughs>
Bu aydınlanmayı yaşasak da hele ki bu ülkede yani millet şimdi diyecek ki onunla tamam der. Ben katkı benden olsun.
Ama bu devletin de faydasına olan bir şey değil. Bu sadece sermayenin çıkarlarını koruyan bir sistem. Devlet de eğer bir şirket 20 kişi çalıştırıyor olsaydı devletin lehine olurdu bu. İşte işsizlik azalırdı, vergisi şuyu buyu derken sigortadan kurtulurdu. Ama şimdi sadece sermayenin kazandığı bir sistem var. Aslında halk kadar devlet de bu sistemden çok zarar görüyor. Şimdi buradaki işlerin daha hızlı yapılması, daha kolay olması, insana daha değerli işler bırakılması muhteşem bir şey. Paket çok güzel, ambalaj ama içeriği sadece sermayeye hizmet eden bir şeye döndüğü için sıkıntı yaşıyoruz.
Bizim devletimiz de bunu hemen görüp
Bir vergi koyar. <laughs>
bütün özel kurumlarla böyle biliyorsunuz.
Arası çok iyidir.
Yo, şu an değil, TÜSİAD'ı görmüyor musun?
Devletin. Hiç onların hepsi formalite. Yani ben Antepliyim.
<laughs> Büyük oyunu görüyorsun.
Ben net biliyorum yani. O devlet bu işten zarar ediyorsa adam değilim yani.
<laughs>
Katılımcı kapitalizmi destekliyor bile olabilir. Türkiye Cumhuriyeti için konuşmuyorum.
Kendi işine ne için konuşuyorsun? Bütün dünya için tabii.
Genel, evet.
<laughs> Bunu da söyle lütfen.
Yoksa olur mu? Olur mu yani, olur mu hiç?
<laughs> Ya bir de burada bir tane daha trik var. Bu da çok acı, söyleyeyim mi?
Tabii.
Biz bu otomasyonu kullandığımızda kendimizi biraz da zeki zannediyoruz. Yani mesela
İşte bunu kaldıramam.
<laughs>
Bunu yok, hayır.
ya ne biliyor musun? Şimdi diğer insanlar kasada beklerken, sıra beklerken sen o kioskta o işi hallediyorsun ya. Diyorsun ki vay enayilere bak işte anlamıyorlar. Teknoloji özürler diyorsun. Sen yapıyorsun. Aa ne kadar pratik diyorsun. Ama halbuki bedavaya çalışıyorsun. Yani bunun adı zeka değil. Bunun adı kullanılmak aslında.
İşte bunu bilmeyen adam hep orada mutlu olacak. Biz aslında onun bir mutluluğunu elinden alıyoruz.
<laughs> Ne yapalım, yapmayalım mı, anlatmayalım mı?
Ha, anlatalım ama o adam zaten öyle zannediyorsa bu programı da izlemez diye düşünüyorum.
Ya da bırakır, ne saçmalıyor bunlar der. Ama şunun altını çizmek çok önemli. Teknoloji, ya teknoloji benim kadar seven mi var yani? Sadece robotlarla yaşarım. Muhteşem bir şey teknoloji. Ama ve lakin burada bizim lehimize kullanılması için çıkılan noktadan birazcık saptık. O yoldan saptık ve bu yüzden böyle bir aydınlanma yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Herkes herkesi uyarmalı. Buradan izleyicilerimize de soralım. Yani siz farkında olmadan gönüllü olarak nerelerde hizmet veriyorsunuz? Kimler için çalışıyorsunuz? Bu saatten sonra düşünün, bir markette bedava kasiyerlik yaparken, işte bir bankada bedava veznedarlık yaparken, bedavaya yaptığımız işte marangozluk yaparken bir düşünün, şu anda ben bir emek harcıyorum ve bunun karşılığında herhangi bir şey kazanıyor muyum diye bir düşünün istiyorum. Ne diyorsun Sevkan?
Kesinlikle düşünmemiz gerekiyor. Yani ben mesela artık böyle bir markete gittiğimde ya da bir fast food zincirine gittiğimde arkadaşlarıma diyeceğim enayi diyeceğim.
<laughs> Ne ayaksın sen?
Şu an dedim bedava çalışıyorsun.
Kime hizmet ediyorsun de.
Sen git orada diyeceğim, ben kasadayım.
<laughs> Parmaklarımı yoramayacağım senin için de.
Hadi diyeceğim, sen oraya git. Evet. Hiç, hiç, hiç.
<laughs> Sistem için.
Ben de diyeceğim bedava çalışmam ben diyeceğim.
<laughs> Bugün bir de böyle düşündük. Kapitalizm dediğimiz şey dünyanın en esnek ideolojisi. Zamanında Henry Ford işçiyi müşteriye çevirmişti. Şimdi de sistem müşteriyi işçiye çevirdi. Yarın öbürsü gün başka bir şey bekliyor olacak bizi. Sizin bu konuda görüşleriniz varsa lütfen yorumları yazın. Lütfen algoritma için eğer videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın ki bu sistemde de kazanan bizler olalım. Sevkancığım, senin eklemek istediğin bir şey?
Yani arkadaşlar elinizden bir şey gelmese bile farkında olun. Yarın öbür gün başınıza tak diye gelmesine hazırlıklı olun.
<laughs> Aynen. Bu arada bir de böyle düşünü biliyorsunuz sahne gösterisi olarak da yapıyoruz ve çok güzel geçiyor. 19 Mart'ta hepinizi bekliyoruz. Çok güzel bir konumuz olacak. BKM Kadıköy'de buluşalım. Bilet sitelerine bir de böyle düşün yazarsanız biletlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.